En yakışıklı kim? <laughs> en yaramaz kim? <laughs> Bu evde kim çok bağırıyor? <gülüyor> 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 Bu evde ikisinden hangisi seni daha çok üzüyor? Hmm. Hangisi yemeğini güzel yiyor? Hadi baba, sen de Hangisi hangisi seni daha çok dövüyor? <laughs> Sen hangisini daha çok seviyorsun? <laughs> Sence hangisi seni daha çok seviyor?